İşe, okula götürebileceğiniz 4 farklı sandviç tarifi.
Hem lezzetli hem doyurucu sandviçler yapıyoruz. O kafelerde yediğiniz sandviçlerden bir farkı yok arkadaşlar. Hem de daha hesaplı oluyor evde yapınca. İki tane yumurtamızı haşlıyoruz. Sarısını beyazını ayırıyoruz. Labne, dereotu, hardal, yumurta sarısı, karabiber, tuz ekleyip bu karışımı iyice eziyoruz. Üzerine de mini mini doğradığımız yumurta beyazlarımızı ekliyoruz. Sandviç ekmeğimizin üzerine bir marul, üzerine bu karışımı, üzerine bir marul daha ekleyip sandviçimizi kapatıyoruz. İkinci sandviçimiz jambonlu sandviç. Kahvaltılık ezmemizi sürüyoruz. Yeşillik ekliyoruz. Jambonlarımızı ekliyoruz. Turşumuzu ekliyoruz ve ekmeğin üzerine de labnemizi sürüp kapatıyoruz. Ay aşırı lezzetli oluyor bu be. Üçüncü sandviçimiz pestolu sandviç. Ekmeğimize pesto sosumuzu sürüyoruz. Üzerine domatesimizi ekliyoruz. Üzerine ben mozzarella peyniri kullandım. Dilediğiniz çeşit peynir kullanabilirsiniz. Yeşillik ekleyip kapatıyoruz. Dördüncü sandviçimiz zeytin ezmeli sandviç. Zeytin ezmemizi sürüyoruz ekmeğe. Üzerine yeşillik, domates, zeytinyağı, kekik, tuz ekliyoruz. Birazcık salatalık ve peynir ekleyip kapatıyoruz. Mutlaka kaydedin.